Değerli dostlar, hepinize iyi haftalar diliyorum. Malumlarınız Türkiye bir seçim süreci geçiriyor. Birinci turu bitti, ikinci turu olacak. Bu seçim süreciyle ilgili gözlemlerimi sizlerle paylaşmak istedim. Ve bu haftaki başlığı da birinci tur seçim notları ve ikinci tur başkanlık seçimi olarak seçtim. Gerçekten birinci tur bitti. İkinci tur tamamen artık başkanlık seçimi olarak tanımlayabiliriz seçimin ikinci turunu. Malumlarınız değerli dostlar, A B D ve Avrupa Birliği Türkiye'nin seçimlerine dünyanın seçimi dedi. Bu sizce de ilginç değil mi? Türkiye'de kimse buna şaşırmadı. Herkes Türkiye'deki seçimlere kilitlendi. Türkiye'deki yurttaşlarımızın e, dünyanın seçimi e, tabirine ya da yaklaşımına şaşırmaması da bana çok ilginç geldi. Esasında bütün bunlardan siyasilerin doğru sonuçlar çıkarması gerekir, gerekirdi diye değerlendiriyorum. A B D Başkanı Joe Biden darbe ile yani on beş Temmuz iki bin on altı FETÖ hain darbesiyle indiremedik, Demok- demokratik yollarla indirmeliyiz dedi Cumhurbaşkanımız için. Ülkemdeki tam bağımsızlık naraları atan hiç kimsenin kılı bile buna kıpırdamadı. Gerçi Recep Tayyip Erdoğan'ın hastasıyız pozlarındakiler de çok aldırmadılar. A B D ve Avrupa Birliği muhalefeti açıktan biliyorsunuz Türkiye muhalefetini destekledi. P K K elebaşları A K P ve M H P'ye verdiğiniz oylar P K K'ya atılan mermilerdir dediler. Sonra birileri onlara Cumhuriyet Halk Partisi'ne ve Kılıçdaroğlu'na bu kadar açıktan desteklemeyin deyince de bizimle en çok A K P görüştü dediler biliyorsunuz. Evet, sizinle vaktiyle AK Parti ve Cumhurbaşkanı gerçekten görüştü ve gerçekten ortak bir alan oluşturmaya çalıştı. Bu çözüm sürecini ben de açılım saçılım süreci olarak eleştirdim. Eleştirmeye de devam ediyorum. Çünkü atalar ne demiş? Ayı ile çuvala girilmez, yılanla çuvala girilmez. Ya bununla ilgili olarak yüzlerce söz var. Yani denenmişi denemeye gerek yok. Ya bebek katili, bebeğe merhamet etmeyen, kendi evladına merhamet etmeyene merhamet edilmez. Kendi evladına merhamet etmeyene, etmeyenle masaya oturulmaz. Ama işte siyasettir. Belki o zaman Cumhurbaşkanı, belki FETÖ'cülerin ve Batı'nın da zorlamasıyla bu çözüm sürecine ondan sonra ülkeyi sürükledi. Doğru buluyor muyum? Ben doğru bulmuyorum. Ama o süreci çoktan Cumhurbaşkanımız da AK Parti kadroları da atlattığı için Milliyetçi Hareket Partisi bugün Cumhur İttifakı'nda onlarla beraber. Bunu bilmeyen var değerli dostlar.
Ayrıca FETÖ'cü hainler on beş Mayıs'a Türkiye'ye bilet alıyoruz dediler. Yani on dört Mayıs'ta seçimin galibi işte Kılıçdaroğlu ve ekibi olacak. Onlar da on beş Mayıs'ta bilet alıyoruz dediler. Açıktan Cumhuriyet Halk Partisi ve İyi Parti ile işbirliği yaptılar. Devrin sabık İçişleri Bakanı biliyorsunuz İdris Naim Şahin İyi Parti'den Ordu'dan milletvekili adayı gösterildi. Seçilemedi. Devrin sabık Adalet Bakanı Cumhuriyet Halk Partisi Ankara milletvekili adayı oldular. Sadullah Ergin seçildiler biliyorsunuz. Anket şirketlerinin yüzsüzlüğü, ondan sonra anket şirketleri biliyorsunuz bu süreçte yüzsüzlüğü hepten ele aldı ve yüzde altmış altmış dört Kemal Kılıçdaroğlu, yüzde otuz beş kırk iki aralığında da Recep Tayyip Erdoğan sonuçları yayınladılar. Yalanlarına taraftarlarını da inandırdılar. Maalesef hala e, muhalefet yanları bu asılsız anketler <laughs> üzerinden e, biliyorsunuz hala işte ortamı okumaya, hala işte seçimde hile oldu vesaire yalanlarına sığınmaya devam ediyorlar. Çok enteresan değil mi? Ders aldık diyen yok. Ortalıkta yüzlerce videolar uçuştu. Asılsız, belirsiz. Ben bu noktada tabii şunu söyleyeceğim. O videoları yayınlayan, ondan sonra nankörlere ayıplıyorum ama o videolara malzemede olunmamalıydı diye AK Parti ve Cumhurbaşkanımıza da bir parantez içinde sistemimi de iletmeden geçemeyeceğim. Muhalefeti bir araya getiren sözde bilge beni gerçekten çok düşündürdü. Saadet Partisi Başkanı Temel Karamollaoğlu, Sivas kahramanı. Hatırlayın hükümet ortaklarını o dönemin. Taşlar yerine oturuyor. Bilin ki değerli dostlar hiçbir şey tesadüf değil. Tabi Suriye'ye bizi sokan stratejist Ahmet Davutoğlu'nun da şu anda konumlandığı yer. Bunların hiçbiri tesadüf değil. Ülke insanı yüzde seksen altı oranında seçimlere katıldı biliyorsunuz. Dünyaya baktığınızda müthiş yüksek bir katılım oranı bu. Gerçekten e, muazzam bir şey. Bu kadar ötekileştirmeye, aşağılamaya, tepeden bakma gibi sosyal baskılara rağmen katılımın yüksekliği Türkiye'de demokrasinin geldiği yüksek seviyeyi gerçekten gösteriyor. Yani Türkiye'de demokrasi ne kadar yüksek bir seviyede, bunu lütfen görelim ve bunu küçük görmeyelim. En önemlisi de aziz milletin büyük bir olgunluk ve sessizlikle <clears throat> gidip oylarını kullandılar. Bu büyük bir insanlık dersidir. Ben gerçekten büyük milletimi bundan dolayı o seçim sandıklarındaki huzur, saygı, ahlaktan dolayı gerçekten milletimi kutluyorum. Milletimin ortak paydası vatanı, milleti, devleti ve dini. Gerçekten bu vatanseverliğin, gerçek vatanseverliğin göstergesi, gerçek devlete sadakatin göstergesi. Bunu bir kez daha sizlerin de takdirlerine arz ediyorum.
Seçimin şeksiz kazananı gerçekten değerli dostlar milletimizdir. Büyük Türk milleti kazandı. Muhalefet başta olmak üzere Türkiye düşmanları da görsün. Türk milleti feraset ve izzet sahibidir. Bence aşağılayarak Türk milletini, gerek Türkiye'nin düşmanları, Türk milletinin düşmanları, biliyorsunuz işte karikatürler yayınlıyorlar, yorumlar bilmem ne vesaire. Bunlarla beraber maalesef üzülerek ifade ediyorum. Yine muhalefetle beraber hareket eden insanlar ya da muhalefeti destekleyen seçmen kitle sürekli olarak hala Türk milletini aşağılamaya devam ediyor. İşte yok işte protein eksik, yok vesaire, yok beynine kan gitmiyor vesaire, böyle en ucuz esprilerle. Ama bilin ki Türk milleti ferasetiyle bilinir. Şimdi birinci turdan kim ne ders almalı? AK Parti ve Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanımız. Türk halkını ceplerinde değil, kendi Türk halkı onların ceplerinde değil. Kendileriyle ilgili endişeleri var. Yani AK Parti ve Cumhurbaşkanımızla ilgili endişeleri var. Bunu bir defa iktidar ve Cumhur İttifakı görmeli. Birileri yazmış. Yazıklar olsun. Müslüman bir ülkede Müslüman bir Cumhurbaşkanı adayı yüzde elli oy alamıyor. Oy alamama nedeni değerli dostlar tam da bu. Bu ötekileştiren, tepeden bakma hastalığı sonucu, bu soldan bize de geçmiş demek ki, hastalığı sonucu şımarık güruh yüzünden, bakın biz yüzde sıfır nokta beş değil, bakın yüzde sıfır nokta beş ile Cumhurbaşkanımız Cumhurbaşkanı olamadı değil mi? İkinci tura gidiyoruz. En az yüzde on oy kaybediliyor. Ne demek bu? Muhalefet kafir mi değerli dostlar? Bakın P K K hain terör örgütünde dahi beş vakit namaz kılanlar vardır. FETÖ'cü teröristler tıpkı DAEŞ gibi Allah ile aldatmadılar mı? Abdullah Gül, Ali Babacan, Ahmet Davutoğlu. Bakın milli görüşün içinde beslenip büyütülen insanlar değil mi bunlar? Bu ülkede Cumhurbaşkanlığı yaptı ya Abdullah Gül. Cumhurbaşkanımız onu kardeşim Abdullah Gül bizim adayımız diye çıkartmadı mı? Diğer yanda Meral Akşener, İdris Naim Şahin, Sadullah Ergin gibiler. Nerelerde ve, ve kimler tarafından himaye edildi? Ne için büyütüldüler? Bu sorulara cevap verebilir misiniz? Zahirle amel edin, bugünü tasavvur edin, yarını planlayın. Ve insanları kaba tarafgirliğe itmeyin. Bakın biz bundan Türk milleti olarak büyük zarar görüyoruz. Halkımız bu ekonomik darboğaza rağmen Cumhur İttifakı ve Recep Tayyip Erdoğan dedi. Bilin ki uçak gemisinden dolayı değil bakın bu.
Bilin ki doğru zemini tuttuğunuz için, yani Cumhur İttifakı doğru zeminde olduğu için ancak bu milli zemine layık olup olmadığımız sorgulanmaya başlanmış milletimiz tarafından. Ona göre yarını tasarlayın. Ben özellikle Cumhur İttifakı mensuplarına da oy veren biri olarak bunu özellikle bu konuda milletimizin uyarısını dikkate almanız gerektiğini gözünüzün işine bakarak arz ediyorum. Bir de son günlerde sosyal medya paylaşımlarında görüyorum. Kendilerinden olmayanlara, mesela Sinan Oğan gibi ne İrancılığı kaldı ne Kafkas Yahudisi olduğu. Bu çirkinlikleri en üst seviyede durdurmalıyız. Her Şii İrancı mıdır değerli dostlar? Siz iterseniz elbette birileri kapar. Tam tersi Cumhurbaşkanımız bangır bangır ben ne Şiiyim ne Sünni ben Müslümanım demedi mi? AK Parti milli birlikten yana olduğu için oy almaktadır. Bu vasfı zedelenmemelidir. Bakın bir daha söylüyorum. AK Parti milli birlikten yana olduğu için oy almaktadır. Bu vasfı asla zedelenmemelidir. Milliyetçi Hareket Partimize gelince, halkımız Milliyetçi Hareket Partisi'nin anket şirketleri eliyle ihanete varan bir üslupla rencide edilmesine izin vermedi. Hatta Sinan Ateş cinayetine rağmen Milliyetçi Hareket Partisi yeni bir atak yaptılar. Kendisinden beklenen laik, özüne, özünü yitirmiş, Kemalizm soslu şekli milliyetçilik salgınından kurtulup İslam ile hemhal olmuş, Edirne'den Hakkari'ye kadar tüm ilçeler dahil teşkilatlanmış, Kürt, Alevi demeden ülkü ocaklarını doldurmuş, geleneksel Türk milliyetçilik milliyetçiliği davasını yeniden raylarına oturtulması, oturtmasını Milliyetçi Hareket Partisi'nden aziz milletimiz beklemektedir. P K K'ya karşı Hüdapar değil, ülkücü hareket ülkenin her yerinde maya tutmalıdır. Yani e, bakın bu cümleyi bir daha söylüyorum. P K K gibi bölücü terör örgütlerine karşı Hüdapar değil, ülkücü hareket ülkenin her yerinde maya tutmalıdır. Bunun için ivedilikle Milliyetçi Hareket Partisi'nin ve ülkü ocaklarının Edirne'den Hakkari'ye kadar örgütlenmeye ihtiyacı vardır. Bu seçimden sonra ilk iş bu yapılmalıdır. Muhalefet, Cumhuriyet Halk Partisi, İyi Parti, işte Saadet Partisi, P K K, FETÖ ve diğerleri. Halkımız sizin emredici, buyurgan, kendisine tepeden bakan duruşunuzdan nefret ediyor, hatta korkuyor. Seçim vaat değildir. Her şey vaat ettiniz. Halkımız inanmadı. İşte sonuç. Haklı da çıkardınız halkımızı. Söz birliği etmişçesine tüm taraftarlarınız depremzedelere küfretti. Yani verdiğinizi başa kaktınız. Hangi dinde, törede, terbiyede var bu?
Seçim anketlerini manipüle ettiniz. Seçimler bitti. Başında adamlarınız var. Hala yalana devam edip seçimde hile var diyorsunuz. Taraftarlarınızı da buna inandırıyorsunuz. Ayıp değil mi? Siz biliyorsunuz seçimlerde hile olmadığını. Muhalefetin en büyük sorunu halkı güttüğünü, halkı koyun ve idraksiz bir güruh olduğunu zannetmesidir halkımızın. Sosyal medya hakaretlerle doldu. Belediyeler depremzedelere yardımları kesiyor. Durun beyler, daha ikinci tur vardı. İşte bundan dolayı size güven yok. Bakın her şey ortada değerli dostlar. Muhalefet, durumunuzu görün ve gözden geçirin. Son hafta Kemal Kılıçdaroğlu İpek Yolu açıkladı. Azerbaycan yok, İran var. İran olsun ancak Azerbaycan'ı nasıl çıkarttınız? Hangi vicdanla çıkarttınız İpek Yolu'ndan? Şimdi diyorlar ki Rusya seçimlere müdahale etti. Yapmayın Allah aşkına. Yapmayın. Bakın AK Parti önce nerede hata yaptık diyor. Siz de deyin bunu. Ya nerede hata yaptık demezseniz, kendiniz gerçekten vicdanınızla bir öz eleştiri yapmazsanız nasıl sonuç alınacak? Halk P K K, FETÖ gibi terör örgütlerinden gerçekten korkuyor. Yüzde bir oyu olan FETÖ'cülere bunca prim verip halkı kaybetmek ne kadar akla uygun, bilime uygun. Hani bilimselsiniz ya, her şeyi bilimle, matematikle izah ediyorsunuz ya. Buyurun, burada çok açık bir matematik var. Siz niye FETÖ'cülere alet oldunuz? Demek ki bunun arkasında emperyal bir plan var. Halkımız bunu okuyabiliyor. Değerli muhalefet. Halkımız da en az sizin kadar okuyor ve kafa yoruyor. Biliniz, Ömer Seyfettin diyor ki, Türk milleti alim değildir ama ariftir. Bunu sürekli olarak söylüyorum. Bu cümleyi herkes duvarına assın bence. Cumhuriyet Halk Partisi Recep Tayyip Erdoğan düşmanlığı üzerinden siyaset geliştirerek yüzde bir iki oy alacak gruba yüzde altı yedilik milletvekilliği verdi. İşte Babacan'a, Davutoğlu'na, işte Demokrat Parti'ye falan filan. Kemal Kılıçdaroğlu bu stratejik hatasını telafi edemez. Ayrıca milli zemine, kuruluş felsefesindeki milli devlete de Cumhuriyet Halk Partisi kesinlikle dönmeli. Cumhuriyet Halk Partisi ve FETÖ'cülerin Muharrem İnce'ye yaşattıkları bilin ki millet vicdanında yerini buldu, size asla güvenilemeyeceğini gösterdi. Ya ne yaptınız Allah aşkına? Yani siz bir kaset kumpasıyla zamanında Deniz Baykal'ı götürdünüz. Aynı şekilde kumpaslar yaparak Muharrem İnce'yi hedef aldınız. Ya millet vicdanında, yani siz zannediyor musunuz ki Deniz Baykal bir yara açmadı? Ya bu millet alçaklığın hiçbir türünü kaldırmaz, kabul etmez. Sonra ayet-i kerime var. Kullarımın ayıplarını açma, ben de senin ayıplarını açarım diye.
Ya bu ayıp açmak dinimizde yok, töremizde, terbiyemizde yok. Ama siz hala bırakın ayıp açmayı, iftiralar atarak ayıp oluşturmaya çalışıyorsunuz. İşte siz bu kadarsınız. Dolayısıyla milletimiz de bu vicdansızlığınızı, merhametsizliğinizi görüyor. Gelelim Sinan Oğan ve Ata İttifakı'na. Siz de muhalifsiniz. Evet, ancak muhalefet bloku içinde yer almadınız. Bu nedenle sizi kutluyorum. Yani akıllı, mantıklı e, muhalefet ettiğiniz için ve somut ve müşahhas sebeplerle muhalefet ettiğiniz için. Muhalefet sebeplerinize katılırız ya da katılmayız. Ama ben bu duruşunuzu gerçekten takdirle karşıladım. Şimdi asıl hesap zamanı. Hesabınızı iyi yapın. Bilin ki muhalefet oy, muhalefete oy vermeyecek. Ancak AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi'ni de ders verelim diyen kesimlerden oy aldınız. Bakın dikkat edin. Milli zeminde olup da milli zemine küskün olan kesimlerden oy aldınız. Siz de o kesimdensiniz biliyorsunuz. Yani Milliyetçi Hareket Partisi'nden gelmiş insanlarsınız. Yani aldığınız oyun çoğu Cumhur İttifakı bileşenlerinin küskün ve kızgınlarının oyu. Ayrıca siz de biliyorsunuz ki sizi seçenlerin size ait kökleri yok. Yani hepsini istediğiniz yere kanalize edemezsiniz. Hesabınızı ona göre yapın. Yani bizim yüzde beş buçuk oyumuz var. Bu oy kütlesi bizimle beraber hareket eder havasıyla pazarlığa girerseniz millet size de muhalefete verdiği dersi verir. İçinden çıktığınız yapılar Cumhur İttifakı'dır kısaca. Hassasiyetlerinizi Atatürkçülük de dahil buna Cumhur İttifakı fazlasıyla karşılamaktadır. Yapacağınız tercih sizi yüceltecek ya da küçültecektir. Ona göre hareket edin. Aziz milletim, Erdoğan Türk ve İslam dünyasında seçimlere girseydi eğer, inanın bana yüzde doksanın üzerinde oy alırdı. Müthiş bir sevgi ve teveccüh var kendisine. Bu sizce boşuna mı? Sebepsiz mi? Türk dünyasına bakın, İslam alemine bakın. Seçimden bir hafta önce İran'daydım. Programımız seçimi de kapsıyordu. Ama insanlar ya siz nasıl Türkiye Cumhuriyeti vatandaşısınız? Siz Tayyip Erdoğan nasıl yalnız bırakırsınız? Gidin oyunuzu kullanın dediler. Bunlar Türkiye vatandaşı Türkler değil. İran vatandaşı Türkler, hatta İran vatandaşı diğer halklardı. Seçimin ikinci turu birinci turumdan daha önemli değerli dostlar. Bakın bir daha söylüyorum. Seçimin ikinci turu birinci turdan daha önemli.
Halkımız daha özenle hareket etmelidir. Ayrıca Cumhur İttifakı mecliste salt çoğunluğu sağlamıştır. Bakın bu da gözden kaçırılıyor. Şu anda salt çoğunluk Cumhur İttifakı'nda. İstikrar için Cumhurbaşkanı da bu blokun adayı, yani Recep Tayyip Erdoğan'ın olması artık şart hale gelmiştir. Siz televizyonlarda bunun dikkate alınmadığına bakmayın. Mevcut sonuçlar zaten herkese yeterince ders oldu. İkinci turda sorumlulukla gidip oyumuzu kullanalım. Muhalefet depremzedelere dahi merhametinin olmadığını en alttaki seçmenden en tepedeki belediye başkanına kadar gösterdi. Görecek başka bir şey de kalmadı değerli dostlar. Seçimden sonra millet ve devlet hep birlikte ve çok çalışarak her türlü adaletsizlik, hırsızlık ve arsızlıkları yenerek ekonomiyi de düze çıkartacağız. Azim ve kararlılıkla, kararlılık, sebat ve sabır, vefa ve gayret bizi büyük istikbalimize taşıyacaktır. Benim söyleyeceğim, vicdanımızla ikinci turda devletimizin ve milletimizin bekası için uygun olan tercihi, ülkeyi istikrarsızlığa sürüklemeyecek tercihi yapmamız ve Recep Tayyip Erdoğan'ı ikinci turda da hep birlikte desteklememizdir. Allahü Teala milletimizin, ailelerimizin, ümmeti Muhammed'in ve tüm mazlum insanlığın yar ve yardımcısı olsun. Allahü Teala milletimizi ariflikten, ferasetten ve büyük ve engin idrakinden ayırmasın. Anadolu idraki denen şey çok değerli. Bunu Sinan Oğan'ın da telaffuz etmesi beni çok ziyadesiyle memnun etti. Yarın elbet bizim, elbet bizimdir. Gün doğmuş, gün batmış, ebed bizimdir.